Merhaba arkadaşlar. Rize Gençlik Merkezi sosyal medya hesaplarına hoş geldiniz. Adım Mehmet Kara. Akıl ve Zeka Oyunları eğitmeniyim. Bugünkü oyunumuzun adı Pentago. Pentago görmüş olduğunuz gibi kırmızı bir kutuda iki kişiyle oynanabilen çok eğlenceli bir oyundur. Oyunumuzun kutusu bu şekilde. Siyah ve beyaz bilyelerden oluşan oyunumuzda dört tane adacık, dokuz tane de bilye kutusu var. Oyunumuzun başlangıcı siyah bilyelerle başlıyor. Siyah bilyeyi koyduktan sonra unutmuyoruz, burası çok önemli. Hamleyi yapan rakibimiz saat yönünde bir kez adacığı çevirmek mecburiyetinde. Aynı şekilde biz de hamlemizi yaptıktan sonra saat yönünde adacığı bir kez çevirmemiz gerekiyor. Oyunumuzun amacı, oyunumuzun isminden de belli olmak üzere beş tane taşı çapraz, dikey veya yatay bir şekilde sıralamak. İlk sıralayan kişi oyunu kazanmış oluyor. Oyunumuz bu şekilde. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.